David Lynch'in sineması, klasik anlatı yapılarından çok daha fazlasını sunar. O, izleyiciyi bilinçaltına, korkulara ve rüyaların karanlık derinliklerine doğru sürükler. Sineması, huzursuzluk ve güzellik arasındaki gerilimle şekillenir. Eraserhead ve Blue Velvet gibi filmleri, sıradan hayatın derinliklerinde gizli karanlıkları ve bozulmuşlukları açığa çıkarırken, Mulholland Drive gibi eserleri ise kimlik, bellek ve gerçeklik algısını sarsar. Lynch'in işlerinde zaman, mekan ve mantık çoğu zaman akışkan ve belirsizdir. Anlatılar çözülmeyen bir bulmaca gibi sunulur. Bu sinema dilini sadece bir anlatım aracı olarak değil, bir deneyim olarak kullanmanın ötesine geçer. Lynch'in eserleri, hayal gücünün ve karanlık psikanalizin kesişim noktasında duran, şaşırtıcı derecede şiirsel, bir o kadar da tüyler ürpertici bir dünya sunar. 20 Ocak'ta doğan ve sinemaya kattığı eşsiz anlatı biçimiyle her zaman hatırlanacak olan Lynch, doğum gününden yalnızca birkaç gün önce kaybedildi. Ancak sinemadaki mirası, gerçeği ve rüyayı birbirine sıkı sıkıya bağlayan, bilinçaltımıza doğru sürekli bir yolculuğa çıkaran anlatılarıyla yaşamaya devam edecektir.